Merhabalar, benim adım Emre Kırım, sizlerle birlikteyiz. Bundan sonraki süreçte sizlere anlatmayı... Hiçbir şey anlamadınız değil mi? Anlamamanız çok doğal. Çünkü eğer iletişimi, beden dilini, doğru konuşma tekniklerini doğru bir şekilde bilemiyorsak hiçbir sorunu çözemiyoruz demektir. Karşılıklı anlaşmamızın, karşılıklı olarak birbirimizi anlamanın ana çıkış noktası iletişim. İletişimin ana çıkış noktası kişiler. Kişiler eğer kendilerini doğru tanımlayabilirlerse o zaman her şeyin üstesinden gelebiliyorlar. Ve en önemlisi, karşıdaki kişiyi en az kendimiz kadar iyi tanımak istiyorsak iletişim denilen ögeyi doğru kurgulamamız gerekiyor. İletişim aslında çok basit. Ben, sen, o ve çevre yapısında doğru bir üçgeni yaratabilmek. Ben Emre Tilev. Yıllardan beri sizlere maçları anlatıyorum, haberleri sunuyorum. İletişim adına, görsellik adına her şeyi en iyi şekilde aktarmaya çalışıyorum. Bundan sonraki süreçte Türkiye'nin en görkemli, en başarılı üniversitelerinden Arel Üniversitesi'nde sürekli eğitim merkezinde iletişim, beden dili üzerine değerlendirmeler yapacağız. İletişim, duygu ve düşüncelerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılım sanatı olarak tanımlanıyor. Duygu, düşüncelerin akla gelebilecek her türlü yolla. Akla gelebilecek en önemli yollardan biri beden dili. Beden dilinizi eğer düzgün kullanabiliyorsanız her şeyin üstesinden gelebiliyorsunuz. Sizlerle birlikteliğimizin hemen başında gördünüz. Beni anlayabilmeniz için diksiyonu, artikülasyonu, fonetiği doğru yapılarla ortaya koymak ve sizlere doğru seslenmem gerekiyordu. Bundan sonraki süreçte daha iyi anlaşılmak istiyorsanız birlikte olalım. En önemlisi, eğer eğitimin pahalı bir öge olduğunu düşünüyorsanız o zaman Peter Drucker'a kulak verin. Şöyle diyor: eğitimin pahalı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Cehalete fiyatınız ne olacak? Bu yüzden sizlerle birlikte olmaktan bizler büyük keyif alacağız. Arel Üniversitesi bünyesi içerisinde sürekli eğitim merkezinde beden dili, iletişim ögelerini beraber paylaşacağız. Kendimizi tanımaya gayret edeceğiz. Zihnimizi, beynimizi, fikirlerimizi bilimsel temellere oturtarak daha iyiye nasıl götürebiliriz? Bunun üzerine değerlendirmeler yapacağız. Biz buradayız. Siz bekleniyorsunuz.